Sayısal Mantık Örnek Soru beş. Bu videomuzda ALES ve D G S sınavlarında karşımıza gelen sayısal mantık konusuna ait iki örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. İlkine bakalım. A ve B gazetelerine verilen ilanlar için uygulanan ücretlendirme aşağıda verilmiştir. A gazetesinde ilk elli kelimeden her birinin ücreti bir virgül üç T L, ellinci kelimeden sonraki her bir kelimenin ücreti bir virgül iki T L'dir. İlanların en az altmış kelimeden oluştuğu B gazetesinde her bir kelimenin ücreti bir virgül yirmi beş T L'dir. Bu gördüğümüz aslında bir sayısal mantık sorusu değil. Bu sadece bir sayı problemi veya denklem kurma problemi sorusu. Burada verdikleri bir öncülle ilgili iki tane problem sorulmuş aslında. Bu sayı problemi diyebiliriz veya denklem kurma problemleri. Şimdi ne sorduğuna bakalım. Ercan A gazetesine seksen kelimeden oluşan bir ilan vermiştir. Buna göre Ercan bu ilan için kaç T L ödemiştir? A gazetesinin şartları burada. Oldukça basit bir soru. İlk elli kelimeden her birinin ücreti bir virgül üç T L. elli kelimeye kadar, bu seksen kelimelik ilanın ellinci kelimesine kadar her biri bir virgül üç T L. elli ile bir virgül üçü çarpacağız. Artı geriye otuz kelime daha kalıyor. ellinci kelimeden sonraki her bir kelimenin ücreti bir virgül iki T L'dir. Geriye kalan otuz kelime içinde bir virgül iki T L ödüyoruz. Burada elli ile bir virgül üçü çarparken bu on üç bölü ondur. Sadeleşir burası. Hadi öyle yazalım. elli çarpı on üç bölü on artı otuz çarpı on iki bölü on. Buradan da sadeleştirme yaparsak burada beş kalır. beş kere on üç altmış beş. Bununla bunu sadeleştirirsek burada üç kalır. üç kere on iki otuz altı. Bunu da toplarsak yüz bir sonucunu buluruz ki Ercan bu ilan için yüz bir T L ödemiştir. Yani ilkokul dördüncü sınıf, beşinci sınıf düzeyi bir soru diyebiliriz buna. Geçelim ikinci sorusuna bu grubun. Şu öncülü görelim yukarıda. Sercan A ve B gazetelerine aynı sayıda kelimeden oluşan birer ilan vermiş ve bu iki ilan için toplam iki yüz elli T L ödemiştir. Buna göre Sercan'ın B gazetesine verdiği ilandaki kelime sayısı kaçtır? İkisine de zaten aynı sayıda kelimeden oluşan birer ilan vermiş. A'ya X kelimeden oluşan ilan, B'ye X kelimeden oluşan ilan. Bir kere B'ye en az altmış kelimeden oluşan ilanlar veriliyordu. Demek ki X'in altmıştan büyük olduğunu anlıyoruz böylece.
Burada tek tek şıkları deneyerek de hangisinin iki yüz elli T L ettirdiği üzerinden de gidebiliriz veya şöyle bir denklem kurarız. B gazetesinde zaten her bir kelimenin ücreti bir virgül yirmi beş T L. X çarpı bir virgül yirmi beş B gazetesine verdiğimiz ilanın ücreti. A gazetesine geldiğimizde ilk elli kelime bir virgül üç T L, elli çarpı bir virgül üç artı bu x elliden büyük olduğu için x eksi elli kadar kelime ise x eksi elli kelime ise bir virgül iki T L'den. Ve bu toplamın sonucu biz ne kadar vermişiz? İki ilan için iki yüz elli T L. İşte burada kurduğum bu denklemi çözdüğümüzde x'in kaç olduğunu bulmuş oluruz ki soru da bize zaten x'i soruyor. B gazetesine verdiği ilandaki kelime sayısı kaçtır? Bu denklemi kurmayıp tek tek şıkları da deneyebilirdiniz. O da olası bir çözümdür. Ama daha matematiksel çözelim. iki yüz elli eşittir bir virgül yirmi beş çarpı x bir virgül yirmi beş x. elli ile bir virgül üçü yukarıda çarpmıştık, altmış beş eder. Buradan çarparsak artı bir virgül iki x. elli ile bir virgül ikiyi çarparsak ise eksi altmış eder. Buradan bununla bunu toplarsak iki virgül kırk beş x, bu altmış beşten altmışı çıkarttık, artı beş, iki yüz elli. Bu beşi bu tarafa atarsak iki yüz kırk beş eşittir iki virgül kırk beş çarpı x. iki virgül kırk beşi yüz ile çarparsak iki tane virgül gider ki iki yüz kırk beş çıkar. X'in yüz olduğunu anladık veya oradan dört işlem yaparak da onları bulabilirsiniz. Çok önemli değil. B gazetesine verilen ilandaki kelime sayısı yüzdür. Cevabımız C şıkkı. Bu grup sayısal mantık sorusu denmeyi hak eden bir soru değil. Bu sadece ve sadece denklem kurma problemini iki tane soruya dönüştürmüşler. Gelelim ikinci gruba şimdi. İkinci grup daire grafiğiyle oluşturulmuş bir sayısal mantık sorusu. Grafik problemidir işin özünde bu da, pek sayısal mantık diyemeyiz. Ama bunlar da sayısal mantık içinde gözüküyorlar. Sevim'in bir miktar sarı, mavi ve yeşil bilyesi bulunmaktadır. Tamam. Bu bilyelerden aynı renkte olan her bir bilye eşit ağırlıktadır. Yani sarıların her biri eşit ağırlıkta, maviler her biri eşit ağırlıkta. Tamam.
Aşağıdaki dairesel grafiklerin birincisinde bu bilyelerin sayılarının dağılımı, ikincisinde ise toplam ağırlıklarının renklere göre dağılımı verilmiştir. Tamam. Şimdi öncelikle bu daire grafiklerinde verilmeyen dereceleri bulmak lazım. Burası yüz seksen, burası altmış derece ise bunun tamamı üç yüz altmış derecedir. Toplayalım, iki yüz kırk, üç yüz altmıştan çıkartırsak maviye yüz yirmi derece kaldı. Buraya gelelim. yüz seksen ile yüz elliyi topladık. üç yüz otuz eder. üç yüz altmıştan çıkartırsak sarıya da otuz derece kaldı. Birinci grafik neydi? Dairesel grafiklerin birincisinde bilyelerin sayılarının dağılımı. Sayıların dağılımı. İkincisinde toplam ağırlıkların dağılımı. Ağırlık dağılımı. Şimdi buradan sarı, yeşil, mavi bilye sayılarına x'li bir şeyler vermek lazım derecelerinden ötürü. altmış derecelik bir parçaya altmış derecelik parça x adet bilyeyi temsil etsin. Bu nedenle sarı x olur. İsterseniz bu kadar küçültmeyip sarıdan altmış x var, maviden yüz yirmi x var, yeşilden yüz seksen x var da diyebilirsiniz, fark etmez. Ben altmışın katlarıyla parçalamayı tercih ettim. Maviden yüz yirmi derece olduğu için iki x kadar bilye var. Yeşilden ise yüz seksen derecelik olduğu için üç x kadar bilye var. Şimdi ağırlıklara gelelim. Sarıların ağırlığı burada otuz, yüz elli, yüz seksen derece. Burada da otuz derece üzerinden gidelim. otuz derecelik bir parçanın ağırlığı Y'yi temsil etsin. Sarıların ağırlığı Y. Yeşillerin ağırlığı otuzun beş katı olduğu için beş Y. Mavilerin ağırlığı otuzun altı katı olduğu için yüz seksen derece altı Y. Bunları bu şekilde çıkarttım. Şimdi sorunun bize ne sorduğuna geçelim. Bu şekilde iki tane şeyi temsil ettiğinde harfli olarak böyle çıkartmak soruyu çözmede işimizi oldukça kolaylaştırır ki Ö S Y M bu şekilde iki tane daire grafiği verip birisi sayı birisi ağırlık, birisi sayı birisi uzunluk gibi iki tane farklı şeyi temsil ettirme üzerinden soru kurgulamaya son yıllarda bayılıyor. Ki oldukça kaliteli ve bir düşünceyi ölçen soru grubudur. Yani soru kötü bir soru değildir hiçbir zaman için. Gelelim ilk sorumuza. Yeşil bilyelerin toplam ağırlığı sarı bilyelerin toplam ağırlığından altmış gram fazladır. Yeşillerin Yeşil bilyelerin toplam ağırlığı ne? beş Y. Tamam. Sarı bilyelerin toplam ağırlığından yani Y'den altmış fazla. Y artı altmış. Y'ye altmış eklersek ikisi eşit olur. Buradan dört Y eşittir altmış. Y eşittir on beş çıkıverir. Mavi bilyelerin toplam ağırlığı kaç gramdır? Maviler altı Y idi. Y'yi buraya getirip koyarsak on beşi altı çarpı on beşten doksan olarak buluruz. Fazla kolay soruydu. Yapacak bir şey yok. Devam edelim.
İkincisinde bakalım ne anlatıyor. Yeşil bilyelerin toplam ağırlığı bir sarı ile bir mavi bilyenin toplam ağırlığının on beş katıdır. Yeşil bilyelerin toplam ağırlığı yani beş Y. Yeşillerin toplam ağırlığı beş Y'di diye hatırlıyorum. Bir bakalım şu grafikleri bir görelim. Biraz daha gelelim. Tamam. Yeşil bilyelerin toplam ağırlığı beş Y. Bir sarı ile bir mavi bilyenin toplam ağırlığının on beş katıdır. on beş çarpı bir sarının ağırlığı ne? Kaç tane sarımız var bizim? Şu grafiği biraz daha yukarı çıkartırsak. Bizim X tane sarımız var. Ağırlığı Y ediyor. Y toplam ağırlık olan Y'yi X'e bölersek her birinin ağırlığı eşittir diye sorunun öncülüğünde demişti. Y bölü X olarak bir sarının ağırlığını buluruz. Bu bir tane sarının ağırlığı artı bir mavi bilyenin toplam ağırlığı. Mavilerin toplam ağırlığı altı Y. Ne kadar mavimiz var bizim? iki X tane. altı Y bölü iki X. Bu da bir tane mavinin ağırlığı. Bizim yeşillerin toplam ağırlığı bir tane sarının ağırlığıyla bir tane mavinin ağırlığının toplamının on beş katı. Şunu bir düzenleyelim bu denklemimizi. Aslında düzenlemeden şuna uyanmanız lazım. Her yeri bir y'ye bölersek bu y gider, bu y gider, bu y gider. Sadece x'ler kalıyor göreceğiniz üzere. beş eşittir on beş bölü x. Şuradaki on beşi de içeri dağıtıyorum. Şurayla şurayı sadeleştirdim. Burada üç kaldı. Hadi yapayım. üç bölü x. üç ile de on beşi çarparsam kırk beş bölü x. Toplarsam burayı da altmış bölü x eşittir beş. Buradan çarpmayı yaparsak beş x eşittir altmıştan x eşittir on iki. X'i on iki bulduk. Bize neyi soruyor bu soru? Bütün bilyelerinin sayısı kaçtır? Bütün bilyelerin sayısı. X tane sarımız, üç x yeşilimiz, iki x mavimiz var. Toplam altı x. altı x altı çarpı on ikiden yetmiş iki toplam bilyesi var. Cevabımız C şıkkı. Cevap anahtarından kontrol etme gereği bile duymuyorum. Fazla basit sorularda bunları yanlış yapıyorsak zaten rezilliğimizle baş başa kalalım. Bu şekilde bu grubumuzu burada noktalıyoruz.